Evet, küçük bir hata oldu arkadaşlar. Kayıt etmeyi durdurdum. Erik'in doğum gününü kutladık. Şimdi Şansi'nin doğum gününü kutluyoruz. İki doğum günü üst üste yapıyoruz. Birazdan yaşlanacak yalnız, öyle bir durum var.
Oh, Johnny.
Oh. <laughs> Mubna.
Gazo!
Oh, whoa.
Yolanda! Chapina!
Oh, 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 Johnny.
Whoa! Oh, <laughs>
Ho, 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 ho.
Mubna! Oh, whoa!
<laughs> Whoa. Oh, Larka. <laughs> Oh, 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 Johnny.
Gumi! Lovely!
Oh, oh,
Kronk!
Yaşlılık şeyine geçti artık. Yaşlılık zamanına geçti. Uykusuzluktan da ölüyor. O yüzden zaten yaşlı artık. Adama izin verin, gitsin uyusun. Karısı da yanında genç kalacak şimdi. Ay, yaşlı tipine bakar mısınız? Ne kadar yaşlanmış. Karısı da en son geliyor.
Hmm. Hmm. Lazav!
Birazcık yemek pişirelim herkes için.
<laughs> Oh, shaka. Gula Lu.
Neden sinirlenmiş?
Holloway.
Ha!
Oh, oh, Wadu.
Let's Gertso!
Atım ne yapıyor bu arada? Uyuyor. Kediş ne yapıyor?
Gama do?
whoa.
Kediş burada.
Ha, Fumi.
Oh, Larka. Oh, ho,
Yeah, Rabanaba.
ho, ho.
<laughs> Oh, do.
Mubna. Oh, whoa.
Ah, Fergal do.
Oh, ho, oh, Johnny.
Wobam! Granny Fanoi!
Creeper. Mubna.
Ah, Ebnaway.
Oh, whoa.
Hmm. Hmm.
Waba.
Woo, Chapina.
Og. Shamo.
Heavy Gronk,
Oh,
Ski.
Wila.
oh, oh, Johnny.
Yine yangın çıkarmayın.
Booga Pass. Oh, Naka.
No.
Muskov.
Hmm.
Hmm.
Apple J. Oh.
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 Larp.
Oh. Oh.
Ah.
Ah.
Huh.
Oh.
Tanush.
Oh, Goggle! Yeets!
<laughs> Slorg.
Ooh.
Oh.
Hı. Çok güzel.
Hmm. Nabaribi want. So. Glurb. Oh, <laughs> ooh, squab nerby, huh?
Nufta Kibiwatsu.
Senin kafanı ben kurbağaya çevireyim de sen gör.
Uh-huh.
Burada yalnız bir tek zombiler kalmış. Bütün misafirler gitmiş şu anda fark ettiğim kadarıyla.
Shiraga Ixagnagalmaki.
Zem, Za, Zawa.
Oh.
Aa, olmadı.
Oh, Blarska. Oh.
Mm.
Riape Epla.
Hmm. Alamorp. Tamabawibi.
Çok kısa bir şeye bakacağım arkadaşlar. Acaba diyorum ki
Uh-huh.
bu zombilerden kurtulmanın bir yolu olabilir mi? Ama yapmayacağım. O zaman bug'a giriyorum. En iyisi ben gideyim yatağıma yatayım. Gel buraya yat. Sleep. Bu nereye uyumaya gidiyor? Senin ya yerin aşağıda aşağıdaki yataktı be yavrum. Ha, zaten oraya gidiyormuş. Aferin çocuğuma. Kediş nerede? Kedi de burada yemek yiyor. Yeni fırçalanmış. Atımızın exercise durumu iyi. Bir tek çişi gelmiş birazcık. Bir de kokmuş. Evet, sen de yatağa gir.
Oh,
Süper.
Punabi Handsome.
Bu yaşlarda da hep Sims'te çocuklar en büyük korkuları canavarlar görmek oluyor. O yüzden yataklarının altını falan hep kontrol ediyorlar. Şöyle şunda hiç oynamadı ya, ben görmedim. Ha, uyumaya gitti. O yüzden göremeyeceğiz. Neyse arkadaşlar, yeni evimize taşındık. Birazcık yenilikler yaptık. 2 tane doğum günü kutladık. Bence <laughs> yarım saat için yeterinden de daha fazla şey yaptık. O yüzden ben birazcık mola vermek istiyorum izninizle. Hoşça kalın.